Çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini göreceğiz. Ne demek? bir A çarpı parantez içinde B artı C dersem, bakın B ve C'yi burada toplamışız. Paranteze alıp A ile çarpmamız isteniyor. Biz bunu nasıl yapıyorduk daha önceki alıştırmalarımızda? İçeriği toplayıp A ile çarpıyorduk. Şimdi farklı olarak şunu yapacağız. A'yı B ile çarpacağım arkadaşlar. Aradaki işaretimiz artı. Artıyı yazıyorum. A'yı C ile çarpacağız. Yani yapacağımız işlem bu. Bakın çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği olarak bunu ifade ediyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi bakın. dört çarpı sekiz eksi dört çarpı beş. Şöyle yazdığım zaman ne gelir? otuz iki eksi yirmi. Buradan on iki cevabına ulaşıyoruz. Hocam sekizden beş çıkınca çok daha kolay olur. O şekilde yapsak olur mu? Onu da hemen şurada gösterelim. Parantez içini yaptınız. Kaç buldunuz? üç buldunuz. E dedik o zaman dört çarpı üç kaç geldi? Yine on iki sonucuna ulaştık. Şimdi biz burada dağılma özelliğini gösterdiğimiz için dağılma özelliğini kullanarak soruları çözmeye çalışacağım. Yani beşi bir ile çarpıyorum. beş çarpı bir eksi beşi iki ile çarpıyorum. beş çarpı iki. Buradan beş geldi. Buradan on geldi. Birbirinden çıkardığımda eksi beş cevabına ulaştık. Dördüncü soru. üç ile dokuzu çarpıyorum. Ne bulduk? yirmi yedi. üç ile altıyı çarptım. Ne buldum? on sekiz. Yani yirmi yediden on sekizi çıkartırsanız dokuzu elde edersiniz. Ve beşinci soru. Dağılma özelliğini yine kullanıyorum. yedi ile ikiyi çarpıyorum. yedi çarpı iki eksi yedi çarpı dokuz. Buradan geldi. on dört eksi altmış üç. Arkadaşım on dörtten altmış üçü çıkarttığında eksi kırk dokuz sonucuna ulaşırsın. Ulaşman gerekiyor. Bakın dağıt bunu içeri. Eksi sekiz çarpı eksi bir. Eksi, bakın eksi sekiz çarpı eksi sekiz ne yapar? Şöyle dağıttığım zaman da e, sekiz çarpı eksi sekiz diyelim şuradan. Pardon, şurası artı birmiş. Hemen düzeltiyorum. Eksi sekiz artı altmış dört. Arkadaşım buradan ne yapar biliyor musunuz? elli altı sonucuna verir bize. <clears throat> Ve yedinci soru. dört ile onu çarpıyorum. dört çarpı on eksi dört ile yediyi çarpıyorum. dört çarpı yedi. Burası kırk yaptı mı gençler? Yaptı. kırktan şurayı yirmi sekiz bulmuştuk. kırktan yirmi sekizi çıkartıyorum. Sonucumuz nedir? on iki. Ve on altı çarpı on dört.
Eksi altı çarpı on beş. İnanın parantez için yapmak daha kolay burada ama dağılma özelliğini göstereceğiz dedik ya. Bunu buradan bu seferlik böyle yapalım. altı ile on dördü çarptığımda seksen dört. Buradan altı ile on beşi çarptığımda doksan ve birbirinden çıkarttığımda eksi altı. Ve şunu tekrar yapalım. Bakın bu sefer sayılarımız hep e, tam sayılarımız sol tarafta yazılmıştı. Bu sefer beş parantezin sağında yazılmış. Herhangi bir sonuç değişikliği doğurur mu? Olmaz. Doğurmaz. Çünkü çarpma işleminde sayılar yer değiştirebilirdi. beş çarpı on üç diyorum. Eksi beş çarpı on sekiz. Arkadaşım beş çarpı on üç altmış beş yapar. on sekizde de beşi çarptığım zaman doksandır. altmış beşten doksanı çıkardığımda eksi yirmi beş buluyorum. Ve onuncu soru. on ve on birinci sorulara bakalım. Burayı dağıttık. otuz üç çarpı bir artı şu nokta olacak. Şuradan da otuz üç çarpı sekiz dedik mi? Dedik arkadaşlar. Buradan ne gelecek? Bakın. otuz üç ile sekizi çarptığım zaman burası otuz üç gelecek. sekiz kere üç yirmi dört. Bunu bunu çarpayım. Elde var iki. üç kere sekiz yirmi dört. iki de elde iki yüz altmış dört. Topladığım zaman üç ile dördü topla yedi. üç ile altıyı topla dokuz. iki yüz doksan yedi dedik. Şimdi yedi eksi yetmiş yedi çarp yedi çarpı on. Aradaki işaretimiz eksi, yani çıkarma. on ile yetmiş yediyi çarp, on ile da yetmiş yediyi çarptım. Ne buldum sonuç? yetmiş eksi yedi yüz yetmiş. Bu da arkadaşım ne yapar? Ee, eksi yedi yüz sonucunu verir. Terlemeden bu işler olmaz bilesiniz. Bu sefer arkadaşlar dağılma özelliği yerine parantez içini yaparak yapalım. Daha basite kaçacak çünkü. elli dörtten yirmi biri çıkarttığım zaman otuz üç bulurum. on beş ile otuz üçü çarpıyorum. Hemen sağ tarafta çarptım. on beş çarpı otuz üç. Normal çarpma. üç ile on beşi çarp bir. üç ile biri çarp kırk beş. üç ile on beşi çarptım yine kırk beş. Dikkat edin, bu ikinci çarptığım üç sayısı onlar basamağında olduğu için ikinci satıra yazarken bir basamak solda yazıyorum. Aslında burası neymiş biliyor musunuz? dört yüz ellidir. Bu şekilde düşünün. beşten beş ile sıfırı topla, dört ile beşi topla dokuz, dört yüz doksan beş geldi. Pardon, şurası otuz üç olacaktı, on üç yazmışız. dört yüz doksan beş.
Devam edelim. Eksi on sekiz burada var. Yazalım. Parantezin içi yetmiş ikiden doksan çıkarttığım zaman arkadaşım yine buradan eksi on sekiz gelir. Eksi ile eksinin çarpımı bir defa artıdır. on sekiz ile on sekizin çarpımını bilmiyorsak ne yapıyoruz? Yan tarafta çarpıyorum. sekiz ile sekizi çarp. altmış dördün dördü. sekiz ile biri çarp. sekiz. altı ekle yüz kırk dört. on sekiz ile bakın bu bir ile çarpıyorum. Aslında ben bir ile değil de burada on ile çarpıyormuş gibi düşünüyorum. Yani on sekiz ile çarparsam da yüz seksen dedik. Topladığım zaman dört, iki, üç yüz yirmi dört sayısını elde ediyorum. Demek ki on sekizin kendisiyle çarpımı yani karesi üç yüz yirmi dörtmüş. Devam edelim. sekize yedi ekle on beş, dokuz çıkar altı. kırk beş çarpı altı dediğimizde de arkadaşlar buradan ne yapar? iki yüz yetmiş bulacaksınız. Şuraya bakalım. O yetmiş beş eksi yüz kırk dört. Bakın bunu bir yapalım şöyle. Topladığım zaman ne gelecek? dokuz, on üçten yedi çıktı. altmış dokuz. altmış çarpı eksi altmış çarpı eksi altmış dokuz. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için bunu yapıyorum. Ve burada altmış ile çarpıyorum. altı kere dokuz elli dört. Elde var beş. altı kere altı otuz altı. beş daha kırk bir. dört bin yüz kırk <clears throat> geldi. Şöyle ifade edelim. Ve on altıncı soru arkadaşım. on altıncı soru. Şurası ne yapacak? yüz birden yüz çıkar. doksan dokuz çarpı eksi iki yüz bir yaptı. Bakın eksi iki yüz bir yaptı. Bunu nasıl çarpacağız? Güzel çarpacağız yine. Şöyle yazalım. iki yüz bir çarpı doksan dokuz. dokuz kere bir dokuz. dokuz kere sıfır sıfır. dokuz kere iki on sekiz. bin sekiz yüz dokuz. Altına da yazıyorum bin sekiz yüz dokuzu. Çünkü aynı sayıyla çarptığımız için tekrar, e, söylememize gerek yok. Yani neymiş? on dokuz bin sekiz yüz doksan dokuz. on dokuz bin sekiz yüz doksan dokuz. Şuraya da noktayı koyabiliriz. Peki şuna bakalım. Burada yüz doksan dokuz eksi iki yüz bir. Eksi iki değil midir bu? Evet. Eksi iki ile bakın eksi iki ile yüz ikiyi çarpıyorum. Çarptığım zaman nedir? iki yüz dört sonucunu elde ettik. Bakın şuraya. Şurası nedir? ikidir. iki de burada dört yapacak. Eksi iki yüz çarpı dört eşittir. Eksi sekiz yüz mü? sekiz yüz. Şimdi on dokuzuncu soru.
altmış altıdan otuz üçü çıkar. Ne gelecek? otuz üç. on bir eklediğim zaman buna burası kırk dört yapmaz mı? Yapar. Yani kırk dört çarpı on da dört yüz kırk diyoruz arkadaşlar. dört yüz kırk cevabına ulaştık. Şimdi burada yirminci soruya bakıyorum. otuz ikiden kırk sekiz çıktı. Eksi on altı artı on altı. Demek ki parantez içerisinde artı on altı eksi on altı birbirini götürdüğü için eksi on beş ile sıfırı çarparsam koca bir sıfır yapar. seksen bir eksi on dokuz yirmi dokuz topladığım zaman şurası arkadaşlar kırk sekiz yapar. kırk sekiz ile de seksen biri çarpıp başına eksi ekleyeceğiz. Hemen yan tarafta çarpalım. kırk sekiz çarpı seksen bir. bir çarpı sekiz sekiz. bir çarpı dört dört. sekiz kere sekiz altmış dört. Elde var altı. sekiz kere dört otuz iki. altı daha otuz sekiz geldi. Bakın sekiz onlar basamağında olduğu için ikinci çarpanın seksen bir sayısının, e, sekizi buraya bir sıfır yazıyoruz. Yani onla çarpmışız gibi düşünüyoruz. Bakın daha sonra topladım, burası sekiz geldi, sekiz geldi, sekiz geldi. üç bin sekiz yüz sekiz ama işaretimiz negatif olacak şekilde belirttik. Ve kaçıncı soru? yirmi ikinci soru. on yediden otuz dört çıktı. Eksi on yedi artı altmış sekiz arkadaşlar. Bakın hemen yine sağ tarafı kullanıyorum. altmış sekizden on yediyi çıkardım. bir geldi. elli bir geldi. Burası nedir? Eksi seksen beş çarpı elli bir. Buradan elli bir ile de seksen beşi çarpalım şuraya dostlar. beş kere bir beş. Buradan iki yüz elli beş geldi. sekiz ile biri çarp sekiz. sekiz kere beş kırk geldi. Şurada sıfır var. Öyle düşünüyoruz her zaman. beş. sekiz beş daha on üç. Elde var bir. Burası üç. Burası da dört. dört bin üç yüz otuz beş dedik.